19. Nükteli İşaret. Sabık işaretlerde Resul-i Ekrem Aleyhisalâtü Vesselâm Cenab-ı Hakk'ın Resulü olduğu gayet kat'i ve şüphesiz bir surette ispat edildi. İşte Risaleti binler delail-i katiye ile sabit olan Muhammed-i Arabi Aleyhisalâtü Vesselâm vahdaniyeti ilahiyenin ve saadet-i ebediyenin en parlak bir delili ve en kat'i bir bürhanıdır. Biz şu işarette o müşrik parlak delile ve natık-ı sadık bürhana hülasatül hülasa bir icmal ile küçük bir tarif yapacağız. Çünkü madem o delildir ve neticesi marifeti ilahiyedir, elbette delili tanımak ve veç-i delaletini bilmek lazımdır. Öyleyse biz de gayet muhtasar bir hülasa ile veç-i delaletini ve sıhhatini beyan edeceğiz. Şöyle ki, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam şu kainatın mevcudatı gibi Halık-ı kainatın vücuduna ve vahdetine kendi zatı delalet ettiği gibi o kendi delaleti zatiyesini bütün mevcudatın delaletiyle beraber lisanıyla ilan etmiştir. Madem delildir, biz o delilin hüccet ve istikametine ve sıdk ve hakkaniyetine 15 esasta işaret ederiz. Birinci esas, hem zatıyla hem lisanıyla hem delaleti haliyle hem kaliyle kainatın saniyine delalet eden şu delil hem hakikati kainatça musaddak hem sadıktır. Çünkü bütün mevcudatın vahdaniyete delaletleri elbette vahdaniyeti söyleyen zatı tasdik hükmündedir. Demek söylediği dava da umum kainatça musaddaktır. Hem beyan ettiği kemali mutlak olan vahdaniyet-i ilahiye ve hayr mutlak olan saadet-i ebediye, bütün hakaiki alemin hüsn ve kemaline muvafık ve mutabık olduğundan o davasında elbette sadıktır. Demek Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam vahdaniyet-i ilahiyeye ve saadet-i ebediyeye bir bürhan-ı natık-ı sadık ve musaddaktır. İkinci esas, hem o delili sadık ve musaddak, madem umum enbiyanın fevkinde binler mucizat ve neshedilmeyen bir şeriat ve umum cin ve inse şamil bir davet sahibi olduğundan elbette umum enbiyanın reisidir. Öyleyse umum enbiyanın mucizatlarının sırrını ve ittifaklarını camidir. Demek bütün enbiyanın kuvveti icmaı ve mucizatlarının şehadeti onun sıdk ve hakkaniyetine bir nokta isnat teşkil eder. Hem onun terbiyesi ve irşadı ve nuru şeriatıyla kemal bulan bütün evliya ve esfiyanın sultanı ve üstadıdır. Öyleyse onların sırrı kerametlerini ve icmakarne tasdiklerini ve tahkiklerinin kuvvetini camidir. Çünkü onlar üstadlarının açtığı ve kapıyı açık bıraktığı yolda gitmişler, hakikati bulmuşlar. Öyleyse onların bütün kerametleri ve tahkikatları ve icmaları o mukaddes üstadlarının sıdk ve hakkaniyeti için bir nokta isnat temin eder. Hem o bürhan-ı vahdaniyet sabık işaretlerde görüldüğü gibi o kadar kat'i, yakini ve bahir mucizeleri ve harika irhasatları ve şüphesiz delail-i nübüvveti var ve o zatı öyle bir tasdik ediyor ki kainat toplansa onların tasdikini iptal edemez. Üçüncü esas, hem o mucizatı bahire sahibi olan vahdaniyet dellalı ve saadet-i ebediye müjdecisi, kendi zat-ı mübareğinde öyle ahlak-ı âliye ve vazife-i risaletinde öyle secaya-i samiye ve tebliğ ettiği şeriat ve dininde öyle hasail-i galiye vardır ki en şiddet düşman dahi onu tasdik ediyor. İnkara mecal bulamıyor. Madem zatında ve vasfesinde ve dininde en yüksek ve güzel ahlakları ve en ulvi ve mükemmel seciyeleri ve en kıymetdar ve makbul hasletleri bulunuyor, elbette o zat mevcudattaki kemalatın ve ahlak-ı aliyenin misali ve mümessili ve timsali ve üstadıdır. Öyleyse zatında ve vasfesinde ve dininde şu kemalat ise hakkaniyetine ve sıdkına o kadar kuvvetli bir nokta isnattır ki hiçbir cihette sarsılmaz. Dördüncü esas, hem madeni kemalat ve muallimi ahlak-ı aliye olan o dellal-ı vahdaniyet ve saadet kendi kendine söylemiyor, belki söylettiriliyor. Evet, Halık-ı kainat tarafından söylettiriliyor. Üstad-ı ezelisinden ders alır, sonra ders verir. Çünkü sabık işaretlerde kısmen, kısmen beyan edilen binler delail-i nübüvvetle Halık-ı kainat bütün o mucizatı onun elinde halk etmekle gösterdi ki o onun hesabına konuşuyor. Onun kelamını tebliğ ediyor.
Hem ona gelen Kur'an ise içinde dışında 40 veci icaz ile gösterir ki o Cenab-ı Hakk'ın tercümanıdır. Hem o kendi zatında bütün ihlasıyla ve takvasıyla ve ciddiyetiyle ve emanetiyle ve sair bütün ahval ve etvarıyla gösterir ki o kendi namına, kendi fikriyle demiyor, belki Halık'ı namına konuşuyor. Hem onu dinleyen bütün ehli hakikat keşif ve tahkiki ile tasdik etmişler ve ilmel yakin iman etmişler ki o kendi kendine konuşmuyor, belki Halık-ı kainat onu konuşturuyor, ders veriyor, onunla ders verdiriyor. Öyleyse onun sıdk ve hakkaniyeti bu dört gayet kuvvetli esasların icmana istinad eder. Beşinci esas, hem o tercümanı kemal ezeli ervahları görüyor, melaikelerle sohbet ediyor, cin ve insi de irşad ediyor. Değil ins ve cin alemi, belki alemi ervah ve alemi melaike fevkinde ders alıyor. Ve maverasında münasebeti var ve ıtılağı vardır. Sabık mucizatı ve tevatürle kat'i macerayı hayatı şu hakikati ispat etmiştir. Öyleyse kahinler ve sair gayipten haber verenler gibi onun haberlerine değil cin, değil ervah, değil melaike, belki Cibril'den başka melaike-i mukarrebin dahi karışamıyor. Hatta ekser evkatta onun arkadaşı olan Hazreti Cebrail'i dahi bazı geri bırakıyor. Altıncı esas, hem o melek cin ve beşerin seyidi olan zat, şu kainat ağacının en münevver ve mükemmel meyvesi ve rahmet-i ilahiyenin timsali ve muhabbeti Rabbaniye'nin misali ve hakkın en münevver bürhanı ve hakikatin en parlak siracı ve tılsım-ı kainatın miftahı ve muamma-i hilkatin keşşafı ve hikmeti alemin şarihi ve saltanat-ı ilahiyenin dellalı ve mehasini sanat-ı Rabbaniye'nin vasafı ve camiyeti istat cihetiyle o zat mevcudattaki kemalatın en mükemmel enmuzecidir. Öyleyse o zatın şu evsafı ve şahsiyeti maneviyesi işaret eder. Belki gösterir ki o zat kainatın illeti gayesidir. Yani o zata şu kainatın Halık'ı bakmış, kainatı halk etmiştir.
Eğer onu icat etmeseydi kainatı dahi icat etmezdi denilebilir. Evet, cin ve inse getirdiği hakaiki Kur'aniye ve envar imaniye ve zatında görünen ahlak-ı aliye ve kemalat-ı samiye şu hakikate şahidi katıdır. Yedinci esas, hem o bürhan-ı hak ve siracı hakikat öyle bir din ve şeriat göstermiştir ki iki cihanın saadetini temin edecek desatiri camidir. Ve cami olmakla beraber kainatın hakaikini ve vezaifini ve Halık-ı kainatın esmasını ve sıfatını kemali hakkaniyetle beyan etmiştir. İşte o İslamiyet ve şeriat öyle bir tarzda muhit ve mükemmeldir ve öyle bir surette kainatı kendiyle beraber tarif eder ki onun mahiyetine dikkat eden elbette anlar ki o din bu güzel kainatı yapan zatın o kainatı kendiyle beraber tarif edecek bir beyannamesidir ve bir tarifesidir. Nasıl ki bir sarayın ustası o saraya münasip bir tarife yapar, kendini vasıflarıyla göstermek için bir tarife kaleme alır, öyle de din ve şeriat-ı Muhammediye'de aleyhissalatü vesselam öyle bir ihata, bir ulviyet, bir hakkaniyet görünüyor ki kainatı halk ve tedbir edenin kaleminden çıktığını gösterir. Ve o kainatı güzelce tanzim eden kim ise şu dini güzelce tanzim eden yine odur. Evet, o nizam-ı ekmel elbette bu nazmı ecmeli ister. Sekizinci esas, işte mezkur sıfatlarla mutasıf ve her cihet ile sarsılmaz kuvvetli isnat noktalarına dayanan Muhammed-i Arabi aleyhissalatü vesselam alemi şehadete müteveccih olarak alemi gayb namına cin ve insin başları üzerine ilan ederek istikbalde gelecek asırlar arkasında duran akvama ve milletlere hitap edip öyle bir nida eder ki umum cin ve inse, umum yerlere, umum asırlara iştiriyor. Evet, işitiyoruz. Dokuzuncu esas, hem öyle yüksek kuvvetli hitap ediyor ki bütün asırlar onu dinler. Evet, aksi sadasını her bir asır işitiyor. 10. esas, hem o zatın gidişatında görünüyor ki görüyor, öyle haber veriyor. Çünkü en tehlikeli vakitlerde kemali metanetle tereddütsüz, telaşsız söylüyor. Bazı olur tek başıyla dünyaya meydan okuyor. 11. esas, hem bütün kuvvetiyle öyle kuvveti davet edip çağırır ki yarı yeri ve nevi beşerin beşte birisinin sesine karşı lebbeyk dedirtir, semi'ne ve ata'ne söylettirdi. 12. esas, hem öyle bir ciddiyetle davet ve öyle esaslı bir surette terbiye eder ki, dusturlarını asırların cephesinde ve aktarın taşlarında nakşediyor ve dehirlerin yüzlerine paydar ediyor. 13. esas, hem tebliğ ettiği ahkamın sağlamlığına öyle bir vusuk ve güvenmekle söylüyor ve davet ediyor ki, dünya toplansa onu bir hükümden geri çevirip pişman edemez. Buna şahit bütün tarih hayatı ve siyeri seniyesidir. 14. esas, hem öyle bir itminan ile bir itimat ile davet eder, tebliğ eder ki kimseden minnet almaz. Hiçbir müşkilata karşı telaş etmez. Tereddütsüz kemal-i samimiyetle ve saffetle ve herkesten evvel kendisi amel edip kabul ederek getirdiği ahkamı ilan eder. Buna şahit ise herkesçe, dost ve düşmanca malum olan meşhur zühdü ve istinası ve dünyanın fani müzeyyenatına ademi tenezzüldür. 15. esas, hem getirdiği dine herkesten ziyade itaati ve Halık'ına karşı herkesten ziyade ubudiyeti ve menhiyata karşı herkesten ziyade takvası katiyen gösterir ki o Sultan-ı Ezel ve Ebed'in mübelliğidir, elçisidir ve o mabudu bil hakkın en halis abdidir ve kelam-ı ezelinin tercümanıdır. Şu 15 adet esasların neticesi şudur ki, mezkur evsaf ile mutasıf şu zat bütün kuvvetiyle bütün hayatında mükerreren ve mütemadiyen fe'alemennehu la ilahe illallah der, vahdaniyeti ilan eder. Allahümme salli ve sellim aleyhi ve ala alihi adede hasanetin ümmeti. Subhaneke la ilme lena illa ma'alemtena inneke entel alimul hakim.
Bir ikram-ı ilahi ve bir ikram-ı ilahi ve bir inayet-i Rabbaniye. Ve emma bi nimeti rabbike fehaddis mazmununa masaddak olmak emeliyle deriz. Şu risalenin telifinde Cenab-ı Hakk'ın bir eseri inayetini ve rahmetini zikredeceğim. Ta şu risaleyi okuyanlar ehmiyetle baksınlar. İşte şu risalenin telifi hiç kalbimde yoktu. Çünkü Risalet-i Ahmediye'ye aleyhissalatü vesselam dair 31. ve 19. sözler yazılmıştı.
Birdenbire şu risaleyi yazmak için mücbir bir hatıra kalbe geldi. Hem kuvve-i hafızam musibetler neticesi olarak sönmüştü. Hem meşrebimde yazdığım eserlerde nakil suretiyle, kâlekile suretiyle gitmemiştim. Hem yanımda kütüb-ü hadisiye ve siyer kitapları yoktur. Bununla beraber tevekkeltu alallah diyerek başladım. Öyle bir muvaffakiyet oldu ki eski Said'in kuvve-i hafızasından ziyade hafızam yardım etti. Her 2-3 saatte süratle 30-40 sayfa yazıldı. Bir tek saatte 15 sayfa yazılıyordu. Ekser Buhari, Müslim, Beyhaki, Tirmizi, Şifa-i Şerif, Ebu Nuaym, Taberi gibi kitaplardan naklediliyor. Halbuki bu nakilde hata olsa hadis olduğu için günah olması lazım geldiğinden kalbim titriyordu. Fakat anlaşıldı ki inayet var ve şu risaleye ihtiyaç var. İnşallah sahih bir surette yazılmıştır. Şayet bazı elfaz-ı hadisiyede veya ravilerin isminde bir yanlış bulunsa tashih edilerek müsamaha ile bakmalarını ihvanlarımdan rica ediyorum. Said Nursi radıyallahu anh. Evet, biz müsvedeyi yazıyorduk. Üstadımız da söylüyordu. Yanında hiç kitap yoktu, hiç müracaat da etmiyordu. Birdenbire gayet süratli söylüyordu, biz de yazıyorduk. 2-3 saatte 30-40 daha fazla sayfa yazıyorduk. Bizim de kanaatimiz geldi ki bu muvaffakiyet mucizat-ı nebeviyenin bir kerametidir. Daimi hizmetkarı Abdullah Çavuş, hizmetkarı ve müsvede katibi Süleyman Sami, müsvede katibi ve ahiret kardeşi Hafız Halit, müsvede ve tebyiz katibi Hafız Tevfik rahmetullahi aleyh.